Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 5. Sınıf Türkçe Kitabı Topsuz Basketbol Oyunu Metni Etkinlik Cevapları sayfa 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37'yi inceleyeceğiz. 5. Sınıf Türkçe Kitabı Topsuz Basketbol Oyunu Metni Etkinlik Cevapları. 5. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 26'dan 37'ye kadar. Keşif Yolculuğu. Soru. Arkadaşlarınızla birlikte oynamaktan zevk aldığınız fiziksel oyunlar nelerdir? Cevap. Arkadaşımla birlikte futbol, voleybol veya kartop gibi oyunlar oynamaktan zevk alırım. Bu oyunlar hem eğlenceli hem de hareketli olduğu için keyifli geçer. Soru. Oyun oynamak için hiçbir şeyimiz olmasaydı bunu nasıl bir çözüm yolu bulurdunuz? Cevap. Oyun oynamak için hiçbir şeyimiz olmasaydı yaratıcı çözümler üretirdik. Taş, sopa veya doğadaki malzemeleri kullanarak oyun kurar ya da sadece hayal gücümüzle yeni oyunlar icat ederdik. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 28 Cevapları. Soru. Topsuz basketbol oyunu metninde ilginizi çeken bir noktayı belirleyiniz ve bunu neden seçtiğinizi açıklayınız. Basketbol konulu metinler bulmak amacıyla bir araştırma yapınız. Araştırmada kullanabileceğiniz kaynakları ve imkanları belirleyiniz. Araştırma sürecinizi bilgiye ulaşım, konu ve amaca uygunluk açısından değerlendiriniz. Cevap. İlgimi çeken nokta, Moni'nin toplu oyunu aksine topsuz basketbol oynama fikriydi. Bu beni etkiledi. Çünkü Moni'nin yaratıcı düşünme yeteneği ve sorun karşısında pes etmeyip çözüm üretmesi ilham vericiydi. Basketbol gibi fiziksel bir oyunu hayal gücüyle oynanabilir hale getirmesi yaratıcılığın sınırsız olduğunu gösteriyor. Araştırma yaparken kullanabileceğim kaynaklar: İnternet üzerinden basketbol oyunuyla ilgili makaleler, blog, yazılar ve videolar. Kütüphanedeki basketbol tarihi ve kurallarıyla ilgili kitaplar. Spor dergileri ve basketbol oyuncularıyla hakkındaki röportajlar. Basketbol ve antrenörlerinin alınabilecek bilgi ve görüşler. Araştırma sürecini değerlendirdiğimde internet ve kütüphanelerle bilgiye ulaşmak için kolay ve hızlı seçenekler sunuyor. Ancak konuya ve amaca uygun kaynakların seçilmesi araştırmanın başarısı için önemlidir. Soru: Yararlandığınız kaynakların konuya Anlamanıza katkısı ve ek kaynaklara ihtiyaç duyulup duyulmadığını değerlendiriniz. Cevap: Yararlanılan kaynaklar konuyu anlamama büyük katkı sağladı. Basketbolun tarihini, kurallarını ve nasıl oynandığını öğrendim. Ayrıca yaratıcı basketbol fikirleri üzerinde de bilgi sahibi oldum. Şu aşamada ek kaynaklara ihtiyaç duymadım. Ancak daha değerlendirilmesi bilgi etmek için basketbol koçlarından görüş almak yararlı olabilir. Soru: Okuma sürecinizi tema sonundaki okuma becerisi öz değerlendirme ölçeğini kullanarak değerlendiriniz. Cevap: Bu kısmı kendi özelliklerinize ve anlatımınıza göre doldurmanız gerekmektedir. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 29 Cevapları. 1. Etkinlik. Soru A. Diyafram nefesi etkinliğini yönergeler doğrultusunda tamamlayınız. Cevap: Verilen etkinlikte yönergeleri takip etmeniz yeterlidir. Soru B. Aşağıdaki cümleleri cümle sonundaki okun yönüne dikkatli alarak okuyun. Ok yukarı işaret ediyorsa ses şiddetini arttırarak, aşağıya işaret ediyorsa ses şiddetini azaltarak okuyun. Cevap: Bu kısımda kitabınızda verilen yönergeleri takip etmeniz gerekiyor. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 30 Cevapları. 2. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki karşılıklı konuşmayı inceleyiniz. Kendinizi Cemil'in yerine koyarak yönergeler doğrultusunda tartışmaya katılınız. 1. Arkadaşınızla aynı fikirde olmadığınız anları düşününüz. 2. Serhat'ın fikirlerine nasıl cevaplar verebileceğinizi, katıldığınız ya da katılmadığınız görüşlerinizi tespit ederek düşününüz. 3. Serhat'ın doğru bulduğunuz fikirlerini kabul edip mantıksız bulduklarınızı neden mantıksız bulduğunuzu açıklayarak kendi fikrinizi belirtiniz. Nezaket kurallarına uyarak anlaşılır bir dil kullanmaya dikkat ediniz. Cevap: Satürn'de tedavi olması istemesi gerçekten eğlenceli bir fikir. Oyun sırasında hayal gücünü kullanmak bizi farklı dünyalara götürebilir ve yaratıcılığımızı zenginleştirebilir. Ancak bu kadar uzak bir hayali gerçekleşmiş gibi görmek kişiyi saplantıya sürükleyebilir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan bir durumu ısrarla istemek hayal kırıklığına neden olabilir ve kişinin hayata olan motivasyonunu olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden hayal kurmak elbette önemli ve güzeldir. Ancak hayal dünyasında dengeyi korumak ve gerçeğe bağlı kalmak gerekir. Üçüncü etkinlik. Soru. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerin ilişkili olduğu kavramlarını işaretleyiniz. Cevap. Problemler onu yıldıramazdı. İşaretlenmiş olan kelimesi karanlık.
Oyun oynamak muhteşem bir şey yahu. İşaretlenmiş olan kelime oyunseverlik. Aklına parlak bir fikir geldi. İşaretlenmiş olan kelime üretkenlik. Mete'nin ayağına buz tuttular. İncinen bileği sargı beziyle titizlikle sardılar. İşaretlenen kelime yardımseverlik. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 31 Cevapları. 4. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. 1. Topsuz basketbol oyunu fikri nasıl ortaya çıkmıştır ve çocuklar bu fikre nasıl tepki vermiştir? Cevap. Topsuz basketbol oyunu fikri çocukların maç sırasında toplarının patlaması sonucu Moni'nin çözüm arayışına girmesinden dolayı ortaya çıkmıştır. Moni oyunu durdurmak istemediği için yaratıcı bir çözüm bularak topsuz da basketbol oynayabileceklerini söyler. Çocuklar bu fikre şaşırmış ancak ardından keyifle oyuna devam etmişlerdir. 2. Metinde geçen oyunlarda bir sorun varsa bir öğrenme fırsatı da vardı cümlesi ne anlama gelmektedir? Cevap. Oyunlarda bir sorun varsa bir öğrenme fırsatı da vardır cümlesini karşılayan problemlerin çözüm arayışına ve yeni becerikler kazanmaya yol açtığı ifade eder. Moni sorunları bir engel olarak değil, kendini geliştirmek için bir fırsat olarak görmektedir. 3. Mete'nin tedavisi Satürn gezegeninde seçmesinin sebebi ne olabilir? Cevap. Mete'nin tedavisi için Satürn gezegenini seçmesi, hayal gücünün sınır tanımadığını ve uzak, fantastik yerleri tercih ederek oyunu daha eğlenceli hale getirmek istemesiyle ilgilidir. Farklı bir gezegende tedavi olma fikri onun yaratıcılığını yansıtır. 4. Siz oyundaki bir çocuk olsaydınız Moni'nin çözümü hakkında ne düşünürdünüz? Cevap. Eğer oyundaki bir çocuk olsaydım Moni'nin çözümünün yaratıcı ve eğlenceli bulurdum. Herkesin moralinin bozulduğu bir anda bu kadar ilginç bir fikirle oyunun devam etmesi sağlamak oldukça ilham verici olurdu. 5. Çocukların topsuz basketbol oyununu izleyen biri neler düşünebilir? Gerekçeleriyle açıklayınız. Cevap. Çocukların topsuz basketbol oyununu izleyen biri, çocukların hayal güçlerini nasıl etkin şekilde kullandıklarını düşünebilir. Gerçekten bir top olmadan oynuyormuş gibi davranmaları, oyunun kurallarını hayal güçlerine göre yeniden şekillendirdiklerini gösterebilir. 6. Çocukların oyunda özgür olmaları ne anlama geliyor? Açıklayınız. Cevap. Çocukların oyunda özgür olmaları, hayal güçlerinin sınır tanımadığını ve kurallara bağlı kalmadan kendi dünyalarını yaratabildiklerini ifade eder. Bu özgürlük onları yaratıcı ve bağımsız düşünmeye teşvik eder.
5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 32 Cevapları. 5. Etkinlik. Soru A. Metindeki bilgilerle deneyimlerinizi ilişkilendirerek Moni'nin kişilik özelliklerinden üçünü belirleyip aşağıdaki alana yazınız. Moni'nin bu özelliklere sahip olduğunu metindeki hangi bilgilerden anladığınızı belirtiniz. Cevap. Moni'nin kişilik özellikleri. 1. Yaratıcı. Oyun sırasında topları patladığında hızlıca bir çözüm üreterek topsuz basketbol oynamayı önerir. İkinci, kararlı. Problemler karşısında pes etmeyip her zaman bir çözüm bulabileceğine inanır. Üçüncü, liderlik vasfı. Zor bir durum bile çocukları yönlendirip oyunu devam ettirmek için bir fikir sunar. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 33 Cevapları. Soru B. Moni'nin sorunla karşılaştığında nasıl bir tutum sergilediğini hatırlayınız. Onun yaklaşım tarzına göre bir sorunla karşılaştığınızda nasıl davranmanız gerekir? Kendi cümlelerinizi yazınız. Cevap. Moni'nin sorunlarla karşılaştığında sergilediği tutum, problemleri bir fırsat olarak görüp çözüm odaklı hareket etmektir. Bu yaklaşımı örnek alarak bir sorunla karşılaştığımda paniğe kapılmadan sakin kalmalı ve yaratıcı düşünerek çözüm aramalıyım. 6. Etkinlik. Soru. Aşağıda metinden alınan iki cümle verilmiştir. 1. Çocuklar arasında neşeli bir koşuşturma başladı. 2. Mete Satürn Devlet Hastanesi'nde tedavi olmaya geçti. 1. A. Bu cümlelerde ifade edilenlerin gerçekte yaşanıp yaşanmayacağını belirtiniz. Cevap. Bu cümlelerde ifade edilenler gerçekte yaşanmamıştır. Çocuklar arasında geçen olaylar bir oyun parçasıdır. Çocuklar hayal güçlerini kullanarak gerçekleşmiş gibi davranmışlardır. Neşeli bir konuşmaca veya Satürn Devlet Hastanesi'nde tedavi, hayal gücüne dayanan oyunlar arasında gerçekleşen kurgusal olaylardır. Bu tür oyunlar çocukların yaratıcılığını ve hayal gücünü ifade eder. Ancak gerçekte yaşanmamıştır. 2. B. Siz de metninizi inceleyiniz ve benzer cümleler belirleyip uygun listeye ekleyiniz. Cevap. Gerçek cümlelere örnekler. 1. Moni'nin oyunlarda karşılaştığı problemleri çok seviyordu. 2. Bir gün kasabada basketbol maçı yaparken çocukların topları patladı. 4. Çocuklar arasında neşeli bir koşturmaca başladı. 5. İnci panikle bağırdı. Ah, hayır, Mete topa bastı. Acil durum.
Hayal ürünü cümleleri örnekler. 1. Moni sabahın ortasına geçip bağırdı. Çantamdan top çıktı. 2. İstersem şimdi Satürn gezegeninde bir hastaneye gidip orada tedavi olabilirim dedi. 3. Elbette Satürn'de bir hastanede tedavi olmayı tercih edebilirdi. 4. Çantasına bir gezegen çıkabilirdi. 5. Sarı bir köpek balığı onu doktora olabilirdi. 3. C. Bu listeleri adlandıracak olsanız aşağıdakilerden hangilerini seçerdiniz? İşaretleyiniz. Cevap: Gerçek, hayal ürünü. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 33 Cevapları. 7. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerde verilenlerin okuduğumuz metinde hangi bölümleriyle ilişkilendirebileceğinizi belirtiniz. Olayın görselde anlatılan kısmını kendi cümlelerinizle yazınız. Cevap. Birinci görselde verilen Mete'nin istese okyanusun derinliklerinde tam bir teşekkollü bir devlet hastanesine gidebileceğini anlatıldığı bölümle ilişkilendirilebilir. Mete okyanusun derinliklerinde bir devlet hastanesinde tedavi olmaya karar vermiştir. Arkadaşlarıyla hemen bu denizaltını kiraladılar ve okyanusun derinliklerine gittiler. Orada hastaneye ulaştılar. Acil serviste sarı bir köpek balığı onun doktoru oldu. Köpek balığı Mete'nin ayağını tedavi etti ve çocuk tekrar karaya çıktı. İkinci görselde verilenler okyanusa yapılan yolculukla ilişkilendirilebilir. Mete okyanusun derinliklerine yapabileceği yolculuk için arkadaşlarıysa bir gemiye binip türlü maceralarla okyanusa gitmeye. Üçüncü görselde verilen basketbol topu patlamadan önceki bölümle ilişkilendirilebilir. Çocuklar yine okulun basketbol sahasında buluşmuşlar ve zevkli bir şekilde basketbol oynuyorlardı. Ancak bir süre sonra basketbol topu patlayınca hepsi çok üzülüp buna bir çare aramaya başladılar.
5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 34 Cevapları. 8. Etkinlik. Soru A. Daha önce dinlediğiniz Oyun Durdu ve okuduğunuz Topsuz Basketbol Oyunu metinleriyle ilgili istenen bilgileri yazınız. Cevap: Oyun durdu. Bilgisayar oyunun aniden durması. Kahramanların karşılaştığı sorun. Basketbol topunun patlaması. Oyun durdu. Üzülmek, sinirlenmek. Kahramanların sorunla karşılaştığı verdiği tepki. Topsuz basketbol oyunu hemen çözüm yolu bulma istekleri.
Sorunun kim tarafından nasıl çözüldüğü. Oyun durdu. Annem ve babanın hazırladıkları oyunla çözüm bulmaları. Topsuz basketbol oyunu hayal gücüyle eğlenceli bir şekilde çözülüyor. Soru B. Olayların benzerlik ve farklılıklarını söyleyiniz. Cevap: Benzerlikler. Her iki metin de çocukları merkez alır. İki metinde de olaylar çocukların oyunlarını etrafında gelişir. Farklılıklar. Topsuz Basketbol Oyunu adlı metinde hayal gücü ve fantastik unsurlar ön plandayken Oyun Durdu adlı metinde bu tür unsurlar yer almaz. Topsuz Basketbol Oyunu metinde daha fazla karakter bulunurken Oyun Durdu metninin daha sınırlı sayıda kahramanlarla ilerler. 9. Etkinlik. Soru A. Duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlede duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak üzere yazılarda noktalama işareti kullanınız. Bunların bazılarını sık, bazılarını daha az kullanınız. Yazılarınızda en sık kullandığınız, en az kullandığınız noktalama işaretlerini doğru bir sıralama yapacak olsanız sıralamanız nasıl olurdu? Soldan sağa doğru yapınız. Cevap: Nokta, virgül, soru işareti, kesme işareti, 3 nokta, 2 nokta, noktalı virgül, ünlem işareti. Soru B. Sıraladığınız noktalama işaretlerini kullandığınız birkaç örnek cümleyi metinde bularak aşağıya yazınız. Cevap: Nokta. Moni oyunlarda karşılaştığı problemleri çok seviyordu. Virgül. Çocuklar arasında neşeli bir konuşturmaca başladı. Virgül. Topu sektirdiler. Virgül. Birbirlerine pas attılar. Soru işareti. Topsuz basketbol maçı mı? Soru işareti. Nasıl yani? Soru işareti. Kesme işareti. Satürn Devlet Hastanesi'nde tedavi olmaya çalıştı. 3 nokta. Uzay korsanlarıyla heyecan dolu bir macera başlatabilirlerdi. 2 nokta. Bir siren sesi duyuldu. Moni, İnci ve Taci sağlık görevlisi olup ambulansla olay yerine geldi. Noktalı virgül. Oyunda neye ihtiyacımız varsa çantamızda onu çıkarabiliriz. Hemen ona sahip olabiliriz. Ünlem işareti. Çantamdan top çıktı. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 35 Cevapları. 10. Etkinlik. Soru A. Aşağıdaki noktanın farklı işlevleriyle kullanıldığı cümleler verilmiştir. Bu cümlelerde yay ayraç içinde noktanın hangi işleviyle kullanıldığını belirleyip bunları gruplandırınız. Gruplarınızı oluşturan cümleler numaralarını ve noktanın işlevini yandaki kutulara yazınız.
Cevap: 1. grup 1, 3 ve 8 işlevi kelimelerin kısaltıldığını belirtmek için kullanılmıştır. 2. grup 2, 5, 6 işlevi cümle sonunda kullanılmıştır. 3. grup 4, 7 ve 9 işlevi sayıların sırasını belirtmek için kullanılmıştır. Soru B. Noktanın belirlediğiniz işlevlerinden hareketle her grup için oluşturduğunuz kuralları ve örnek cümleleri defterinize yazınız. Cevap: 1. grup 1, 3 ve 8. Kural: Nokta kelimelerin veya ifadelerin kısaltıldığını belirtmek için kullanılır. Örnek cümleler: Dr. Ahmet bugün hastaneye gelmedi. Bu yıl T.C. Anayasasındaki değişiklikler yapıldı. İngiltere'nin başkenti Londra'dır. İkinci grup 2, 5 ve 6. Kural: Nokta cümle sonunda kullanılarak cümlenin bittiğini belirtir. Örnek cümleler: Bugün çok güzel bir gün. Moni'nin çözüm önerisi herkesi şaşırttı. Öğretmen öğrencilere yeni konuyu anlattı. Üçüncü grup 4, 7 ve 9. Kural: Nokta sayıların sırasını belirtmek için kullanılır. Örnek cümleler: Birinci sınıfta matematik dersini çok sevdim. İkinci grup sunumu yaptıktan sonra diğer gruplar da hazırlıklara başladı. 9. kattan aşağı bakmak insanı korkutuyor. 11. etkinlik. Soru. Aşağıda verilen cümlelerin 10. etkinlikte yazdığınız kurallardan hareketle inceleyiniz. Eksik olan nokta işaretlerini cümledeki gerekli yerlere ekleyiniz. Cevap: Kıbrıs şehitlerimizden Avukat Mehmet Özel'in ismi Karacaoğlan Mahallesi 3715 Sokak No 111'de bulunan okulda yaşatılıyor. Okul evimize yaklaşık 10 dakika yürüme mesafesindeydi. Sınıfımızda evimiz gibi birinci kattaydı ve ben sınıfta en arka sıranın hemen önündeki 6. sırada oturuyordum. En iyi arkadaşım Esma ise ikinci sıra önümde Sıla'yla oturuyordu. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 36 Cevapları 12. Etkinlik. Soru A. Yazarken çok uzun cümleler kurmak yazılanların anlaşılırlığını azaltabilir. Uzun cümleler uygun yerlerinden bölünerek kısa cümlelerle dönüştürmek metni daha anlaşılır kılar. Aşağıda örnekte cümle içinde birbirleriyle ilişkili unsurlar ve kısaltma yapılırken bölünebilecek yerler aynı renklerle gösterilmiştir. Verilen örneği inceleyiniz. Cevap: Kampa giderken valizime önce pantolonlarımı, gömleklerimi, pijamalarımı, daha sonra da orada okuyup yazmak için kitaplarımı, birkaç dergimi ve günlüğümü, spor yaparken arkadaşlarımla oynarken ihtiyaç duyacağımı düşünerek raketimi, tenis topumu, eşofman takımımı ve spor ayakkabılarımı yerleştirdim.
Kampa giderken valizime önce pantolonlarımı, gömleklerimi, pijamalarımı yerleştirdim. Sonra yolda ve orada okuyup yazmak için kitaplarımı, birkaç dergimi ve günlüğümü koydum. Spor yaparken ve arkadaşlarımla oynarken ihtiyaç duyacağımı düşünerek raketimi, tenis topumu, eşofman takımımı ve spor ayakkabılarımı yerleştirdim. Soru B. Siz de verilen cümlelere uygun yerlerinden bölerek örnekteki gibi kısa cümlelere dönüştürünüz. Yapılan bir anketle okulunuzdaki öğrencilerin sokak hayvanlarından ve oyunlarından saklambaç, körebe, birdir bir ve sekseyi çok severken zeka oyunlarından mangala, dokuz taş ve amir 1-6'yı tercih ettikleri belirlendi. Cevap: Yapılan bir ankette okulumuzdaki öğrencilerin sokak oyunlarından saklambaç, körebe, birdir bir ve sekseyi çok severken zeka oyunlarından mangala, dokuz taş ve emir baltıyı tercih ettikleri belirlendi. Soru Ç. Öğretmenimizin geri bildirimiyle güçlü ve gelişmeye açık yönlerinizi belirleyiniz. Bu yönlerinizi sonraki etkinlikte geliştirmeye çalışınız. Cevap: Güçlü yönlerim. Metni anlamak ve yorumlama yeteneğim. Metni doğru ve akıcı bir şekilde okuma becerim. Gelişmeye açık yönlerim. Yarım kalan metinleri tamamlayabilme yeteneğim. Kelime dağarcığını daha da zenginleştirmeye ihtiyacım. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Ders Kitabı Sayfa 37 Cevapları 13. Etkinlik. Soru A. Bir yarışmayı kazanmayı çok istediğinizde ne yaparsınız? Söyleyiniz. Cevap: Bir yarışmayı kazanmayı çok istediğimde şu adımları izlerim. 1. Hedef belirleme. Yarışmanın kurallarını ve gerekliliklerini dikkatlice inceleyip hedeflerimi net bir şekilde belirlerim. 2. Hazırlık. Yarışmaya yönelik gerekli bilgileri toplar, pratik yapar ve gereken becerilerimi geliştiririm. 3. Zaman yönetimi. Yarışmaya hazırlık sürecinde zamanımı iyi yönetir, düzenli bir çalışma programı oluştururum. 4. Motivasyon. Kendimi motive edici kaynaklar bulur, başarılı kişilerin hikayelerini okur ve kendime güvenimi artırırım. 5. Destek alma. Gerekirse arkadaşlarım veya ailemden destek alır, onlarla fikir alışverişinde bulunurum. 6. Geri bildirim. Pratik yaptıktan sonra aldığım geri bildirimleri değerlendirir, gelişim alanımı tespit ederim. 7. Rahatlama. Yarışma öncesinde stresimi azaltmak için dinlenmeye ve rahatlamaya önem veririm. Soru B. Kare kodu okutarak şiiri dikkatlice dinleyiniz. Soru C. Şairin annesinden dua istemesinin nedeni nedir? Söyleyiniz. Cevap: Şair annesinden elinin göğsüne uzanması, uçurtmasının havalanması ve yarışmayı kazanması Topacının yorulmaması, ceplerinin bilye dolması, çemberlerinin kırılmaması, boyalarının bitmemesi ve yüzündeki gülümsemenin hiç kaybolmaması için dua istemektedir. Soru Ç. Sizce metindeki dua isteği günlük yaşamda nasıl bir öneme sahiptir? Söyleyiniz. Cevap: İnsanlar birbirinden dua isteyerek aralarındaki bağı güçlendirir ve kardeşlik duygusu pekiştirirler. Bu toplumda dayanışma ve yardımlaşmanın bir gölgesidir. Soru D. Yukarıdaki cümlede insana ait bir özellik olan üzgün olma eylemi sokaklara verilirken sokaklar kişileştirilmiştir. Öğretmeninizden şiiri tekrar dinletmesini isteyiniz. Dinleme sırasında verilen örnektekine benzer bir kullanım hangi dizede vardır? Bunu belirleyip yazınız. Cevap: Topacım yorulmasın. Soru E. Bulduğunuz söz sanatının şiir anlatımına olan katkısı nedir? Söyleyiniz. Cevap: Bulduğum söz sanatı şiire daha ilgi çekici hale getirir ve duyguları daha etkileyici bir biçimde ifade eder. Bu sayede okuyucu metnin içindeki duygusal derinliği daha iyi hisseder. 5. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap, Ders Kitabı Sayfa 37 Cevapları. 14. Etkinlik. Soru A. Bu görev bizim bölümündeki yönergeden hareketle izlediğiniz filmle ilgili defterinize aldığınız notları gözden geçiriniz. Cevap: Geleneksel oyunlarımla ilgili bilgiler vermektedir. Soru B. Defterinize aldığınız notları da kullanarak izlediğiniz sinema filmi veya çizgi filmi olay akışına uygun olarak anlatınız. Anlatımda başlamadan önce neden bu filmi seçtiğinizi söyleyiniz. Cevap: Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, bu görev bizim bölümündeki yönergeye göre çocuk oyunları ve yarışmalarıyla ilgili bazı materyalleri izledim. EBA'dan bulduğum iki oyunu sizlere tanıtmak istiyorum. Mendil kapmaca. Ortada bir kişi mendili tutar. Çocuklar iki gruba ayrılır. Mendili yakalayan çocuk diğerlerini mendille ebelemeye çalışır. Yakar top. 6-8 kişiyle oynanır. Gruplar belirlenir. Bir grup ebe olur ve ortaya geçer. Diğer grup çizgilerin gerisinde topla vurmaya dener. Geleneksel oyunlarımızın kültürümüzün önemli bir parçasıdır. Bu nedenle onları unutulmamaktan korumalıyız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru C. Anlatımınızda güçlü ve gelişmeye açık yönlerinizi belirleyiniz. Öğretmeninizin geri bildirimleriyle bu yönlerinizi sonraki etkinliklerle geliştirmeye çalışınız.
Cevap: Konuya oldukça hakimdim ve dinleyicilerle göz teması kurmayı başardım. Bu benim güçlü yönlerim arasında yer alıyor. Ancak heyecanlandığım için ses tonumu ayarlamakta zorluk yaşadım. Bu da üzerimde çalışmam gereken bir alan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.